Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gumayushi'nin şu an bir build'i var Lucian'da. İlk üç eşyasını tamamen enerji dolu saldırı veren eşyayla alıyor. Yani fırtına biçen başlıyor. Ondan sonra bu yeni Voltaic neydi bu? Elektrikli devir kılıcını alıyor ikinci item arkadaşlar. Bu da enerji dolu ve atılmalar yüzde yetmiş beş daha hızlı hazırlıyor ya. Lucian niye sürekli dönecek. Üçüncü eşya bombardıman alıyor. O da yine biliyorsunuz ki bizim enerji dolu saldırımız. Ondan sonra Navori alıyor kanka. Navori de zaten biliyorsun kritik vurdukça bizim yeteneklerimizi getirtiyor.
Hı hı.
Bombardıman ve fırtına biçen de kritik veriyor ya. Yani bir sıkıntı olmuyor. Dördüncü eşyada Navori'ydi bu arada. Ayakkabısını İonya çizmesi alıyor. Ondan sonra son item takılıyor abi. Yani Dominik kasar belki başka seride takılacaksın artık sonra. Son item. Biz de bakalım deneyeceğiz. Göreceğiz bu build nasılmış. Eray'da Milio yanımda. Kanka diş vermesek mi?
Başka kimse affedemez.
Çalıya mı girsek?
Gel ya yardım edelim.
Edelim mi?
Edelim yapalım.
Hadi gel Kha'Zix.
Yapak kardeş.
Yine iyisin bak, yardım çıktı sana. Şimdi level ikiye kadar çok kaşınmamaya çalışacağım. iki de sen W'nu da açınca denemede bulunuruz. Şöyle minik bir yetmiş sekiz vurarak başladık.
W mis. Bence E açayım.
E şu an en açık değil mi zaten?
Yok, Q'm açık.
Level birde E açıp ikide W açıyor Milio'lar, o yüzden dedim.
<laughs> Yok, ben biraz garip oynuyorum kardeşim.
Eray'ın Milio biraz bildiğin tüm Milio'ları unut.
Aynen. Hazırım.
Kanka ne açtın?
E. Keseriz ama o yüzden.
Çok iyi trade. Sonrakinde dönelim.
Durdu adam.
O da bana iyi vurdu. Heal'ları var daha.
Bu Ya heal attılar.
Kullandı mı?
Ignite, evet, Ignite'ımı azalttı.
Kullanmış. Evet. Güzel. O zaman üçte kestik kanka. Yine de üç olalım bence. üç geliyor bu farmda. İyi.
Allah ya.
Seraphine öldüm.
Aa!
<laughs> O flash ne oğlum?
Kanka E'sini yemeyeyim diye attım da E yedikten <laughs> sonra attım.
<laughs> Ulan Eray. Yemişini öyle atmışsın. N T N T sıkıntı yok.
O yüzden olmadı.
Fırtına biçeni hemen bulalım ve başlayalım arkadaşlar şuralardan. He. Enerji dolu saldırısını önce aldım. Ya bu Guma işi zaten adam.
Kanka Imperator alıyor e.
Adam yaptıysa al kanka. Adam yaptıysa vardır bir bildiği diye düşünüyoruz değil mi?
Hı. Bu arada benim isyanım var.
Ha, burada bir
Riot'a karşı.
isyanın Riot'a nedir?
Şu Shurelya eski haline gelsin kardeşim.
Buradan seslenelim. Hemen ilettim ben.
Shurelya'yı niye değiştiriyorsunuz?
Biraz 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 sinirlendin galiba.
Neden? Yok asla.
Eray şu anda arkadaşlar birazcık problem hissediyor. Pek beğenmemiş Shurelya'nın yeni halini.
Yani supportları niye? Yani rezalet. Ben anlamam.
Hiç, hiç memnun değilim. Beni Los Angeles'a getirtmeyin diyorsun yani değil mi?
Buff gelecek kardeşim.
Ben yanlış anlamadıysam.
Evet. Adamlar yapmış bunu şeye, iteme getirdik demişler. Ama getirdiğiniz itemi yani şimdi neyse. <clears throat> Tamam kardeşim sessiz ol.
Hayda.
Abi çok gerginim.
Vursan kardeşim her şey senin için.
Trade'e baksana kanka.
Oh.
Enerji dolu saldırı da vuruyoruz tabi.
Bu arada Lucian'ın şey kasılmıyor değil mi o? yüzde yüz kritik vuran ilk eş.
Hayır hayır hayır.
O, o, o da şey ya.
O yok. O yok. Ama aslında ilk vuruşlu bir şey yapıyorsan belki olabilirdi yani. Ama yok, o pek A D C item'ı değil ya.
Kanka ben kasanları görüyorum. Bir, bir maçıma Vayne yap kasan geldi. Q'suyla ekstra vuruyor ya.
E, deniyor kanka insanlar. Deneyeyim mi?
Ya deniyor da bence kötü de olmuyor.
Ben deneyeyim mi?
Bence bir dene.
Hayır onu değil.
Ben Ha, onu da dene kardeşim.
Seraphine deneyeyim bir de. <laughs> Onu M dönünce deneyeyim o zaman. Bekliyorum.
Aha.
Tamam.
E, Q gitti.
M dört, dört, üç, iki, bir.
Dal. Ha. Oh.
Baksana kanka buna. Buna ne yapabilir mesela bir A D C? Hiçbir şey yapamaz, ben sana söyleyeyim mi?
Ya ölebilir bir şey.
M döndü.
<laughs>
Buna da bakayım mı ben?
Bak.
Dur biraz yanaşsın. Aynen şu şekilde.
Yani ne yapacağız?
Ne yapacak abi yani? Bekler anca.
Bir de adam bir de adam şey de bastı.
Lucian şu an iyi.
W W bastı yani öyle de güzel kalkan veriyor.
Evet evet. Yine de kesti. Ee, şu anda Kha'Zix sıfır iki F F'i koy falan demiş. Top lane okey. Biz de okeyiz. Maçı taşıyacağız arkadaşlar. Bir problem yok. Sakin olun. Plana güvenin. Ve size diyeceğim şey tabii ki videoyu beğenin lütfen. Artık yeni sezonda özellikle off-role içerikleri de başlayacağı için kanalı bir fazla fazla bufflamamız lazım. Fazla fazla like atmamız, yorum atmamız lazım. Off-role içerikler de çok yakın zamanda başlayacak. İlk çekeceğim şey top lane'den birkaç karakter olur diye tahmin ediyorum. Veya orman veya midde, orman veya midde A D C'msi oynanabilen şeyleri keşfedip onları oynayarak da başlayabilirim.
Niye mid değil?
Onları artık ilerleyen çok çok yakında görürsünüz. Şimdi burayı pushlamışlar. Kanka mükemmel trade. Benim canım da olacak. Enerji dolu saldırılar da çok güzel vuruyor bu arada şu an.
Adro.
Evet.
Sence pembeyi buraya mı atmak mantıklı buraya mı?
Bence buraya.
Doğru.
İyi deneme.
Ha.
Seraphine pasif bekletiyor. W W atacak. Swain geliyor.
Ben bu tarafa doğru çıktım.
Ben Swain'i öldüm. Tamam. Çok güzel. Bence çıkarsın. Çok zorlama. Ultisi yok Caitlyn'in.
Eyvah altız.
Yok ultisi yok bana. Hemen geliyorum. Geldiğim gibi keseceğiz. Ya ben Swain'in geldiğini görsem E'mi kaçmak için değil de dalmak için kullanırdım.
Bir şey söyleyeceğim. Caitlyn buraya kapan atmış kanka. <laughs> Görünmez.
Ey, öğrettik artık görünmez kapanları.
Yedim kardeşim.
Geliyorum. Ejder mi gidiyor acaba?
Şuraya baksaydın ya. Burada olabilir mi?
Aha.
Aha. İkisi de orada demiş. Geldim kardeşim.
Harbi.
Aa, pardon, özür dilerim.
Kanka yandım mı ben Ignite'a?
Ne iyi aldın. İyi. Aynen yandım.
Oğlum arındır bassaymışım ya, ben unuttum arındır basmayı. Ama kill de bir gidince moralim de belki bozulmuş olabilir o arındırı basmamak için.
Sıkıntı yok. Aa, kardeşim yani sen...
Ama Eray ilk kez pardon dedin lan.
Kardeşim bunu <laughs> yanlışlıkla çaldım çünkü.
Bak iki bin, iki bin on dokuzdan beri bu adam ilk kez pardon dedi.
<laughs>
Yani
Ama bak bu yanlış bir kill çalıştı. Adama <laughs> tıklamayacaktım da çok tıklayasın.
<laughs> gayet bile isteye çaldım diyorsun yani o kill'i.
<laughs> Yani bu bak aynen yılda bir böyle bile isteye çaldığı killlerden.
Yılda bir. Aynen, her videoda beş falan o. Yılda bir değil.
Ya tabii tabii.
Ne, okey ama pardon duydum lan oğlum, sıkıntı yok. Pardon dediğin sürece kill alabilirsin.
Tamam.
Bunu bana demeyecekti.
Pardon.
<laughs> Eray niye yetmiş beşe bir gidiyor? Şimdi. Aman tuttu sandım. Beni de kandırdın. Hem Riot hem beni kandırıyorsun sen. Kanka ben.
Geldim sayılır kardeşim, bir şey olmaz. Oha.
Hadi artık geleceğim mi kanka?
Ya ona.
Nereye gittin?
Ya kapana tıkladığın için ben orada saldım seni kardeş.
Hayır, stun'ı Seraphine'den yedim.
Hayır, kapanı yedin.
Sonra kapan attı altıma.
Hayır, ilk kapanı yedin. <chuckles> Vallahi direkt arkadaki kapana oturdun kanka, çok iyi.
Valla. Aa ben Seraphine'i bakıyordum hani dodge'layayım bir şey atacaksa diye kapana oturmuşuz ona bakıyorken.
Hayır hayır. Aynen öyle.
Bizim sup da burada totem kesmeye çalışıyor. Aa oha!
Evet.
<laughs> Rastgele pingledim, ward varmış kanka, gold geldi. Baksana.
Koş koş.
Geliyorum.
Keseceğiz bunları.
Kayn bota koşuyor. Sen de koş. Q bir şey.
Koş kardeşim koş. Lan ben ulti basmıştım, rezalet.
Kardeşim güven olmaz bu devirde. Bu devirde ejder gidiyormuş Eray. Ne yapalım?
Hadi gidelim.
Ejder'e mi bakalım? Tamam ben. Oo. Çok iyi.
Vur kardeşim.
İnecek o aşağı. Kanka aim yok ya. Bizimki başladı.
Ejderha.
Kayn bunu çalar ya bizimkinden, ben sana söyleyeyim. Toplandık hemen. Şöyle bir Kayn çalmasın totemi. Kanka bak bak kim?
Geliyorum. Oha. İkiniz de aynı anda bas.
Evet. Var mı bir şey?
Hız vereceğim ama.
M üç.
Ya basıyorum da.
Ha, yok.
Evet.
Bu şeye bakalım. Kha'Zix'e. Abi Kha'Zix çok kötü bizim ya.
Koş kardeşim koş.
Kanka hızımız yok. Oo, oo, biz paket olacağız.
Aa! Dur bir Ignite'a basayım bari ya. Oy çok iyiydi.
Bence çok iyi. Bence çok iyi çıktık buradan.
Bence de çok iyiydi.
Abi bizim jungle mid yok. Ne yapacağız?
Yok.
Hiç bunu düşünmemiştin değil mi?
Yok.
Ben de düşünmemiştim ama yok.
Kanka aldım. Şurelia'yı aldım şu an.
Tamam gel kanka, bir çıkmış gibi çıkmış gibi. Base attık biz. Gel hatta burada attık. Çok güzel. Çıkmıyoruz en başta. Yokuz çünkü biz, tamam mı? Bu farmı pushlamak ister misin Caitlyn? Çünkü biz burada yokuz. Caitlyn sen de mi yoksun? Kanka vuramıyorum ona. Çok iyi. Bir çıktım. Bu arada heal'ları falan yok. Haberin olsun. Bu geliş ne kanka bunların?
Hız artı can verdim ama aha iş yaptı lan.
Biz kestik, ölmedim, iş yaptı. Kanka.
Hız artı can vereceğim. Aha.
Nasıl sen de olsun. Olsun.
Sorgulama.
Buna şaka yapamam.
Evet yapamaz.
Kanka let's go mu? He? Öv beni Eray.
Ee, sen çok iyisin. Boyun çok yüksek.
Teşekkür ederim. Bu oyun çok yüksek ne o?
Ee, harikası.
<laughs> O ne? Bu oyun çok yüksek.
Ee, öv deyince ne bileyim aklıma onlar geldi.
Oyun çok yüksek. Base atıyorum ben o zaman.
Boy boy.
Ha, boyun. Ben bu oyun anladım.
Hayır boyun boyun.
Dedim ne diyor bu adam? Anladım.
Boyun çok yüksek.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
bir doksan sekiz olduğun için.
sekiz değil. beş lütfen. Bak ne biliyorum ben üç dediydim kanka.
Oha.
bir doksan üçüm sanıyordum ben. Ölçtük doksan beşmişim. Ama herkes doksan üçüm diye biliyor diye ben de doksan üçüm diyorum. Flash var mı? Yok. Geliyor ama. Geliyor ama N T.
Yok gelmiyor.
Ben bu, bu çalıyı vermeyeceğim.
<laughs> Bunun burada ne işi var ya?
Ben bu çal vermeyeceğim bunu.
Bu şey.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Ha, öyle, öyle adım atarsa. Aa, flash attı.
Flash yok.
otuz gold sağladım, Allah razı olsun.
Senin hafif yanaşmanı bekliyorum.
Ya zırt deşme kasmıyor ya bu Kate.
Biz onu da göstereceğiz.
Rezalet.
O da şu an arkadaşlar. Artık olmaya başlamış. Tamam. Yetişir mi ileri yetişemem.
Güzel.
Kila tamam, farmer almasın. Aman. Aman almasın.
Aa, Kled gelmiş buraya.
Ne gelmiş?
Kled. Dedi topta açacak bir şey kalmadı.
Harbi adam beş sıfır olmuş.
<laughs> Salın bana bunu.
Sıra botta diyor da. Kanka Kled de güçlü ha Eray.
Evet.
Haşmetli'den dolayı mı bu?
Evet. Haşmetli'den dolayı.
Sen ölme bu sefer. Biz seninle yan yana oynayalım. Sal gerekiyorsa oraya. Gelmeye çalışacağım. Güzel. Hafif dayan kanka sen.
Öldü.
Evet biliyorum.
O da öldü kanka. Sen de ödüllen şöyle.
Totem uğruna.
Buyurun.
Ve peşinden ölüm. İyi biri sayılmam ama elimden gelen bu.
Şöyle bak, minik dokunuşlar kanka. Ben beğendim.
Evet güzel.
Bayağı beğendim. <laughs> Kanka.
<laughs>
Çok memnunum şu anda bu build'den.
Dediğim bu muydu ya?
Ee, ne kadardı? iki bin üç yüz.
Hareket et ki vurulma.
Kanka bir, bir daha bir gel kesseler falan. Biz kessek daha doğrusu.
Aha hız.
Oh, oh, oh.
Aa! Dur ben yiyeceğim onu.
Seni damgalamaya çalıştım. Tutmadı.
Keseriz bu arada biliyor musun?
Kanka nasıl çıktık oradan? Hayır!
Buralarda yalnızca attığını vurmak için.
Kanka fena fazla vuruyor o enerji dolu saldırım ya.
Evet fark ettim.
Böyle Kayn değil de Seraphine'dir, Caitlyn'dir.
Aa.
Çayırda gölgelerden de
Tamam.
Güzel.
Shutdown aldım da sen bayıldın.
Yok kardeşim. Oh.
İyi vurdu ya. Çıkış.
Kaç kaç kardeşim.
Şeytanın hakkı şeytan.
Kapan atmış kanka.
Biraz kötü girdi de.
Biraz yanaşman lazım bana. Vuramıyorum orada.
Vur kardeşim. Aa, o kesersin.
Ye, dojlamıştım.
Ah! Aa. Aa, flash attı. Hareket hızı. Helal. Güzel ama speed veriyor ya.
Of. Kanka çok hız veriyor da yanlışlıkla dojlayıp geri içeri koştum o hız yüzünden.
Evet. <laughs> Kendini hakim edecek kardeşim.
Harbiden çok hız veriyor. Yani hiç alışık olmadığım bir Lucian tarzı bu benim.
Karanları hırpalamaktan çekinmem.
Sana bakıyordum. Oh.
Mükemmel.
Vurdu mu? Kanka benim Caitlyn'e vurduğum o tık tık öldürdü Caitlyn'i bu arada.
Ya. Ulan tam E'ye gelirken öldü.
Ya onu boş verdi.
Bir, bir saniye daha.
Oğlum nasıl öldü Caitlyn? Bu kırılganlara çok fazla vuruyor.
Ölümün bile eski tadı yok.
Çık oğlum dışarı. Çık dışarı.
Evet. Geldim, sıkıntı yok.
Tek yedim.
Ah, ulti de attım ama.
Tek yedim. Bir tane dümdüz. Tık diye ses geldi ve öldüm. Ve yine Kled bizi bırakıp kaçmış, K D A'sı çok daha önemli olduğu için. Ne yapacağız bilmiyorum kanka. Şöyle tüm takıma da gitti. Base'imi attım. Kuleler yarı can kalmış kanka farmlardan bu arada. Benim Dominik'im de bitti. Hadi bakalım artık. Bu abi. İşin fullü arkadaşlar bu. Yani Gumayushi son item'ı alamamış. Bu arada oyun bitmiş. Kaybetmişler. Onu da söyleyeyim hatta. Abi build güçlüyse kazansalar dediğinizde duyar gibi ama bazen öyle şeyler olur.
<chuckles>
Mantıklı mı? Mantıklı. Başka A D C'leri yapılabilir mi onu düşünüyorum. Mesela Kai'Sa'ya şu build'in yapılmaması için bence hiçbir sebep yok. Onda da gizlilik var ama gerçi yeterince saldırı hızın yoksa görünmez olmuyorsun. Enerji dolu saldırıların çok hızlı da olmayabilir. Lucian sürekli dashlediği için. Hatta bu build'de opsiyonel sinsi pençe de alabiliyoruz. Hani dash attıktan sonra bize güçlendirdiği için. Minyonları bufflayıp savaşmayacağız. Ben Caitlyn'i tekleyeceğim kanka.
Adam ne öldü lan?
Bilmem. Bu build güzel diye ben demiştim değil mi?
Ama yine de savaşıyor.
Penta atacaktım. Paşam geldi bizim bak <laughs> nereye gidiyor.
<chuckles>
Kanka fight başlamadan üç kişiyi kesip fight'ı bitirdik biz. Onu ne yapacağız? Bilmiyorum da full build olunca ben beğendim lan Eray.
Evet, güzel.
Full build olunca beğendim.
Fena değil.
Bir ara bir duraksama dönemine girdi gibi oldu build ama yani Dominik ve Navori bitince güzel.
Fena değil ya ama ben zırh deşmenin daha güzel olacağını düşünüyorum.
Onu da deneyeceğiz. Youmulu bir Lucian'a deneyeceğiz.
Olabilir.
Ne kadar vurduk ona bakalım.
Aynen.
Evet bakalım. Max damage yetmiş k vurmuşuz abi. Bilmiyorum, ben bu build'i beğendim. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorum atmayı unutmayın. Haydi biz kaçtık.